İşte Muhsin Yazıcıoğlu.
Hacılar.
Allah mübarek etsin.
Nasılsınız ya?
Cep telefonu çalışıyor, biri parazit yapıyor. Allah Allah.
Çektin mi?
Al, çektim. Sen de beni çeker misin abi? Abi beni çeker misin?
Alıyorum.
Alıyorum bir
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah
Ne diyor? Hacı hacı Mekke'de, derviş dervişi tekkede, deli deliyi takkada bulurmuş diyor.
Evet. Mübarek olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun anneciğim.
Allah kabul etsin.
Evet. Bunlar
İşte çaplı.
Geçmiş olsun. İşte ihtiyaç filan. Canı sağ olsun. Verdik dedi, gitti. Şimdi dedi ki ya bunu dedi, hiç gözünü beğenmedim dedi. Şey. Şimdi dedi, fıldır fıldır ediyor gözü dedi. Ondan sonra geldi dedi, arada seninle yapalım dedi. Dedi ki benim şeyim özelliğim var. Neyse geldik Cennet-i Mualla'yı ziyaret ediyoruz. Orada böyle duruyoruz. Orada da aynı tip biri geldi. Selam. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Direkt bana geldi. Çık kardeş. <laughs> Ben Pakistan.